Reishi mantarı dünyada mantar çeşitleri arasında en çok bilinen ve en faydalı mantar çeşitlerinden biridir. Özellikle Asya kıtasında eski zamanlardan beri yetiştirilmektedir. Ancak son yıllarda kullanımı eskiye nazaran bir hayli artmıştır. Reishi mantarı Ganoderma Lucidum ve Lingzhi mantarı olarak da bilinmektedir. Reishi mantarı öğütülerek toz haline getirilerek çorbalara eklenebilir veya demlenerek çay şeklinde tüketilmesi de mümkündür. Bunun yanında kapsül şeklinde ekstrakt olarak da gıda takviyesi olarak alınabilmektedir. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirmesi sebebiyle reishi mantarı herkes tarafından kullanılabilir. Bunun dışında kemoterapi gören hastalara destek niteliğinde kullanılabilir. Uykusuzluk ve alerjilere karşı etkilidir. Böbreklerin sağlıklı çalışmasını sağlar. Adet dönemi ağrılarını hafifletir. Hemoroid sorunu yaşayan kişiler için faydalıdır. Tansiyon düşürücü etkisi vardır. Astım için faydalı ve migrene bağlı baş ağrılarının giderilmesinde etkilidir. Enerji verir, kişinin kendisini daha zinde ve iyi hissetmesini sağlar.